Sevgili seyirciler, yepyeni bir Power Stage programından daha hepinize merhaba. Power Stage'de bu hafta 2024 Petrol Ofisi Maxima Türkiye Rally Şampiyonası 1. Ayak Sarıkamış Rallisi özetimizin ikinci bölümü ve nostalji köşemiz var. Power Stage her hafta Cuma 20'de, Cumartesi 11'de ve Pazar 13'te Power TV ekranında. Şimdi hazırsanız Power Stage başlıyor. Rally sezonu Kristal Karlar Diyarı'nda açıldı. Eksi 36 Spor Kulübü tarafından düzenlenen Petrol Ofisi Maxima 2024 Türkiye Rally Şampiyonası'nın ilk yarışı Sarıkamış Rallisi 23-25 Şubat tarihlerinde Kars'ta gerçekleştirildi. Sarıkamış Rallisi Cuma günü Kars Kalesi önünde kurulan start seremonisiyle başladı. Ekipler sırayla podyuma çıkarak Kars halkına tanıtıldıktan sonra otomobiller yeniden Sarıkamış'taki servis alanına girdi. Saatler 19.30'u gösterdi.
Nasıl buldunuz etaplardan başlarsak?
Valla etaplar kolay değil tabii. Burası Sarıkamış.
Evet.
Biz kariyerimize en zordan başlıyoruz. Oğuzhan co-pilotum, Oğuzhan Akan da beraber iki yeni yarışçı. Kendimizi geliştireceğiz. Bu seneyi eğitim senesi olarak görüyoruz.
Kesinlikle.
İnşallah iyi bir eğitim olur bizim için de.
Keyif almaya çalışacağız.
Hatasız, kazasız atlatacağız inşallah.
Evet. Evet.
Testlerimiz de güzel geçti.
Güzel geçti.
Evet, iyi gidiyoruz şu an.
Alıştınız mı araca? Zor bir araçtır çünkü.
Araca alıştık. Evet, bu Cumhuriyetimizin 100. yılında iki kere şampiyon olan aracı aldık özellikle.
Sinan Soylu'nun aracı mı?
Sinan Soylu'nun aracı.
Oo, süper. Rüştünü ispatlamış bir araçtasınız.
Sinan kardeşime de teşekkür ediyorum buradan.
Evet.
Çok eğitim de aldım ondan. Sağ olsun.
Çok güzel.
Hocalarımız iyi. Biz iyiyiz çok şükür. Co-pilotumuz iyi.
Her şey yolunda.
Hazırız takım olarak.
O zaman başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşürüz yine daha sonra.
Sarıkamış Rallisi pazar günü bulutlu ve soğuk bir havada başladı. Hava sıcaklığı -10 dereceydi. Bu koşullar aslında otomobiller için en iyisiydi. Çünkü zemin buz tutmuştu ve çivili lastikler için bu beklenen en iyi sonuçtu. Ancak medya ekibi bu hava koşullarında oldukça zorlandı diyebiliriz. Rally'nin 3. günü 9.2 kilometre uzunluğundaki Harun Hayali etabı geçili salan ve Evafon renklerinde yarışan bir diğer ekip Serkan Hüseyin Şefik, Oğuzhan Alkan ikilisi rally'nin ikinci günü yol dışı yaptıkları için son güne süper rally yaparak başladılar. Onlar da ilk kez bu sezon Sinan Soylu'dan aldıkları otomobille rally parkurlarında yarışmaya başladılar. Daha önce de belirttiğimiz gibi Sinan Soylu ve Uğur Soylu da kendilerine zaman zaman eğitim verdi. Serkan Hüseyin Şefik, Oğuzhan Alkan rally sınıf N'de ikinci sırada tamamlayarak ilk yarışlarından oldukça motive bir şekilde ayrıldılar. Yarış sonrası Serkan Hüseyin Şefik'le görüştük.
Nasıl geçti anlatır mısınız?
Evet. Hamdolsun bitirdik. İyi hazırlanmıştık. Buradan bütün hocalarıma, Sayın Uğur Soylu'ya, Sinan Soylu'ya, bütün co-pilot arkadaşlarımız, ekipteki herkes bizim için seferber oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Yusuf Bey ve Şener Bey'e. İyi hazırlandık. Testimizi yaptık buraya gelmeden önce. Avrupa standartlarında bir pist hazırlandı. Gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Hoşunuza gitti.
GP Garaj ekibine, Süheyl Bey'e, tüm ekip inanılmaz çalıştı bizim için. İlk tecrübemizdi ralli. Finişi gördük.
Keyif aldık mı?
Çok keyif aldık.
Çok güzel.
Gerçek ilk defa ben bu arabayı kullanıyorum.
Zor da bir otomobil.
Yani her şey ilkti ve en zoruydu.
Evet.
En zordan başladık. İnşallah bakalım diğerlerinde finişi gördük.
Finish'e geldik.
Önemli olan finişi görmek.
Süper.
Bu sene eğitim senemiz.
Kesinlikle.
Giderek hızlanıyoruz. Yavaş yavaş. Ama bundan sonra daha iyi olacağız.
Marmaris'te biraz daha hızlı olacağız.
Marmaris'te bizi bekleyin.